Bekle Kıvanç.
Ne?
Şimdi kandırma videosunu mu çekiyoruz?
Neyi?
Kandırma videosu çekiyoruz değil mi?
Hayır, başka video çekeceğim. Evini gezdireceğim. Evini göstereceğim.
Hayır Kıvanç göster. Annem kızıyor.
Tamam, o zaman normal video çekeceğim işte. Normal vlog seçeceğim. Vlog. Burcu. Bak sadece seni seçiyorum, tamam.
Tamam bekle, küpemi tak.
Tamam mı? Tamam mı? Tamam Tamam mı?
Ya tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Tamam.
Tamam.
Burcu. Neye bakıyorsun?
Küpe takacağım. Tamam.
Ne küpesi? Acımıyorum lan. Acımıyor mu?
Lan bana konuşma ben.
Tamam, pardon.
Yine deli Ceyhan konuşuyor.
Burcu. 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 Burcu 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 Burcu.
Kıvanç, bekle, dikkatimi bozma.
Burcu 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 Burcu.
Yanlış dersen kulağın delinir.
Tamam. Zaten kulağın delinmiyor mu? Merhaba merhaba. Zaten kulağına sokuyorsun onu. İşte acı dolu. Ya TikTok çekmek için süsleniyor. Ne alaka ya? TikTok çekmek için süsleniyorsun.
Bunu niye böyle yaptın? Vantilatör elektrik çarpabilir ha.
Ben yapmadım ki. Yapma lan. Benim kardeşim.
Tam zaten şaka yaptım.
Tam zaten şaka yaptım ya.
Gel git hadi annenin yanına. Ana anan ne bilirse ben
Ne? Ne? Allah.
Gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Kıvanç gidiyorsunuz. Kıvanç gidiyorsunuz dedim size. Ya Kıvanç gidiyorsunuz dedim. Kıvanç gidiyorsunuz dedi.
Ne? Gidiyoruz. Arkadaşlar bu. Geliyorum.
Ya Kıvanç ya.
Bay bay arkadaşlar. Geliyorum, bay bay. Burcu çok güzel kışkırtma oldu. Başkalarına kışkırtma istiyorsanız abone olun.